Evet değerli arkadaşlar, kırk dekar üzerine olan fıstık bahçemiz şu anda içindeyiz. Arılar bizi rahat bırakmıyor. Evet. Fıstıklarımız şimdi şu anda bir yaşını doldurdu. Bu fıstıkların arasında kuruyanları ben biraz badem diktim ama doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım bilmiyorum. Çünkü fıstık geç verime geliyor. E biz de şey yapalım dedik. Bademe ekelim dedik. Evet. Görüyorsunuz. Burası benim mini dünyam. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Benim kızlar hep öyle diyor. Onlar kendi YouTube kanalları varmış gibi hareket ediyorlar. Bundan sonra yani hep böyle çekeceğiz. Aslında biz yapabilseydik aşı yapacaktık ama bu sene malum yetişemedi. İnşallah seneye kuraklık falan olmaz. O sürülmüş alan bostan ektik aralarına. Acur, karpuz, kavun. Umarım fıstıklar belli ediyordur. Evet. Teşekkür ederim. Herkese selamlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. İyi günler. Kapanma. Kapanmadı. Bay bay.